Bugün sizlerle birlikte misket tatlısı yapacağız. Kendi mayalamış olduğum yoğurttan bir çay bardağı kadar kullanacağım. Daha sonraki videomda nasıl yoğurt mayaladığımı sizlerle paylaşacağım. 1 adet yumurta, 1 çay bardağı yoğurt, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı irmik, 1 su bardağı artı 2 yemek kaşığı un koyuyoruz. 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya koyuyoruz ve iyice karıştırıyoruz. Hamurumuz yumuşak olacak. İyice yoğuralım. Kıvamı çok önemli. Hamuru küçük küçük yuvarlıyoruz. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında 15 dakika pişiriyoruz. Şerbeti için 3,5 su bardağı toz şeker, 3 su bardağı su ilave ediyoruz. Şerbeti kaynatmıyoruz. Öyle karıştırarak birbirine karışmasını sağlıyoruz. Soğuk şerbet bu. Daha sonra fırından çıkardığımız tatlımızın üzerine şerbetimizi döküyoruz. Şerbetini döktükten sonra başka bir tepsiyle üzerini kapatıp dinlenmeye bırakıyoruz. Şerbetini iyice çektikten sonra üzerine Hindistan cevizi ile süslüyoruz. Çok leziz ve çok güzel bir tarif. Misket tatlısı ve daha güzel tarifler için beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.